Antalya biz her şeyi istiyoruz ya. <laughs> Ne bileyim ne diyeyim şimdi.
Abi Antalya hizmet istiyor. Ne isteyecek ya? Güzel şeyler istiyor.
Antalya Menderes Türeli istiyor. Başka istemiyor.
Daha fazla spor alanı.
Paten sürmek için güzel ve uygun yerler istiyoruz.
Evet, çok güzel hizmetler istiyor.
Antalya hizmet istiyor. Antalya alt geçit istiyor, üst geçit istiyor. Trafiğin yoğunluğunu kaldırmak istiyor.
Antalya iyi bir altyapı istiyor tabii ki. Küçük bir selle biliyorsunuz e, su basmalar oluyor.
Ne istiyor? Çalışan belediye başkanı istiyor.
Antalya ne istiyor? Antalya bakım istiyor. Antalya her şeyi istiyor Antalya. <laughs>
Antalya çok şey istiyor. Hangi sayayım ben?
Antalya güzel yollar istiyor herhalde. Yollar çok dar.
Antalya ne istemiyor ki? Her şeyi istiyor Antalya. Yani Antalya'nın istemediği yok ki.
Halk, halk çok hizmetler istiyor. Ama maalesef hiçbir şey yapan yok.
Antalya temizlik istiyor. Antalya turizm de göstermek istiyor kendini.
Başımıza hayırlı bir yönetici gelsin, onu istiyoruz yani.
Antalya e, her şey istiyor bence. E, tam mükemmel bir e, turistik bir kent olabilmesi için.
Antalya ne istiyor? Huzur istiyor, güvenlik istiyor. Başka bir şey değil.
Antalya stadyum istiyor.
Değil mi? Evet. Seçimler yaklaşıyor. Herhalde başkanını ister. O da kim hayırlısıysa o olsun.
Antalya herkes gibi rahatlık. Her türlü yönden. Siyasi olsun, ekonomik olsun, her yerden rahatlık istiyor.
Sarısu'dan Lara'ya kadar bir yol istiyor.
Antalya mı? Şuraya bir alt geçecek de millet rahat geçsin.